Sevgili dostlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı izleyip abone olup destek verenlere hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün burada hızlı anlatmak istiyorum. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum ama anlatacaklarım bitmiyor. Onun için videolar, yani bütün bilgiyi size söylemek istiyorum. Onun için yani aklımda bir şey kalmasın diye gerçekten yani durup böyle anlatırken tekrar tekrar yokluyorum kendimi. Kusura bakmayın, biraz uzun sürüyor videolar. Sedum cinsi, Sedum rubrotinctum sukulent çeşidini size anlatmak istiyorum. Biz bunu yapraktan üretiliyor. Çok da basit oluyor. Hızlıca şurada zaten şu an hep yapraklarım patlamış görebiliyorsunuz. Bu şekilde de üretiliyor. Şu şekilde 45'liye diktik biz bunları daha önce. Bunu nasıl peki yaptık? Şu yaprakları eğer ki yerinde kesecekseniz şöyle bunu daha derin bir toprağa atıyorsunuz. Yaprakları veya oraya diziyorsunuz. Biz bunun yaprağını dizme de yaptık. Böyle gelişi güzel de atıyoruz. Çünkü her türlü patlıyor. Böyle atmamdaki sebep çünkü zaten burada büyüyünce hemen alacağımı bildiğim için. Eğer ki ben bunu daha derin, yani daha toprak dolu veya daha derin bir yere toprağa dikeceksem o zaman almıyorum onları oradan. Burada büyüyor. Yani yaprak burada büyüyor, boylanıyor. Sadece kafalarını kesiyorum. Kafalarını kestikçe zaten o alttan sürekli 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 tekrar tekrar büyütüyor. Kafa kestiğimiz zaman şu şekilde şu an 45'liye zaten diktim bunları. Ben ne kadar oldu bilmiyorum. 2 ay önce miydi neydi? Yaprak kısmını yine her zamanki gibi biraz açıyoruz. Yani dikeceğimiz yeri 3-4, yani 2 santim, 1,5 santim sap kısmını açıp sadece oraya yapraklarını ayırıp batırıp bırakıyoruz. Arkadaşlar bunun özelliği 45'li viyole kafa diktiğiniz zaman buna kesinlikle su vermiyorsunuz. 10-15 gün susuz şekilde orada durması gerekiyor. Eğer su verirseniz çok çabuk çökme yapar, haberiniz olsun. Ben bugün burada niye 104 diye dikiyorum? Bunu ben buradan çıkarıp direkt 45'liye de dikebilirim. Yani yaprak veya bu yaprağı 45'li viyole dizerek de yapabilirim. O şekilde de olur ama dizdiğim zaman bütün yapraklar patlamadığı için o aralarda boşluk oluyor. Bir de önemli olan şu, aslında en önemlisi bence bu. Bitki burada patladı.
Burada bunu uzatmadan, yani eğer başka bir yere dikeceksem ben bunu buradan bir kere oynatmak çok önemli. Niye önemli? Eğer bu burada büyüdüğü zaman zayıf oluyor. Ama buradan koparıp buraya diktiğiniz zaman bedeni daha çok kökleniyor. Yani daha kuvvetli oluyor. Bedeni irileniyor. Bu çok önemli. Sebze fidesi yapanlar hep ne yapar? Bilmem biliyorsunuz mu? Balık kasasına tohumu atar. Tohum burada patladığı zaman 10 santim boyuna geldi ya da gelmedi, hemen buradan söker, buraya diker ki söküp diktiğiniz zaman kök daha güçlü oluyor. Bu sefer bitkinin bedeni de irilenmeye başlıyor. Kafa kesip dikmeyi anlattım. Ben 45'liye üçlü dikiyorum bunu. Su vermiyoruz. Kesinlikle su vermiyoruz. 10-15 gün sonra, 20 gün sonra bakıyoruz durumuna göre. Zaten o hemen size kendini gösteriyor, artık su istediğini anlıyorsunuz yani. Çok çabuk köklenir ama su verirseniz çökme yapar, haberiniz olsun. Şu anda bak zaten gayet kuru. Su vermiyorum. Eğer çok su verirseniz köklendikten sonrasını anlatıyorum. 45'liye diktiniz, köklendi veya saksıya diktiniz, köklendi. Çok su verirseniz çok hızlı büyür, rengi yeşile döner. Güneş kesinlikle görmesi gerekiyor. Ben sizin olsam yaz boyu güneşte tutarım onu, kesinlikle gölgeye almayın, çabucak boylanır. Bu sefer devrilir, yatar yani. Eğer güneşe koyarsanız boylanamaz, sürekli etrafından yeni yeni yavrular patlatır. Ana gövdede kalın olur, etli olur. Güneşe koyarsanız, gölgeye koyarsanız yaprak arası her zamanki gibi hep söylediğimiz şey açılır. Rengi yeşile döner. Taneleri çok ince olur, çelimsiz olur. Ondan sonra tekrar kesip, öyle varsa elinizde kesip güneşe atabilirsiniz. Soğuğa diğer sukulentlere nazaran biraz daha dayanıklıdır ama -5'in üzerindeki soğuklara dayanmıyor, donuyor. Yaprak dikimini çabucak hemen anlatayım. Ben yaprak bu boya geldi mi eğer, bak yine söylüyorum, daha derin bir yere, saksıya veya daha derin bir yere atıp, şöyle söyleyeyim, maydanoz gibi, maydanozu hani kesersiniz yine çıkar, kesersiniz yine çıkar. Eğer öyle bir yerde durmayacaksa, eğer siz bunu atıp dikecekseniz şu an tam dikme zamanı. Yani şurayı kaçırmayın. Şurayı kaçırmayın derken şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bu burada daha çok boylanırsa, yapraktan ürettiğiniz sukulentlerde bu böyledir. Yani şu şeye geldiği zaman bunu hemen çabucak dikmeniz gerekiyor. Eğer neden dikmeniz gerekiyor? Bu burada durursa daha da çok boylanır. Daha çok boylandığı zaman bu sefer buraya 104'lüye veya 45'liye fark etmiyor. Dikerken diktiğiniz zaman boğazı yukarıda kalacak, boylu olacak.
Boylu olduğu zaman da burada da biraz daha boylanacak. Sukulent formunu kaybedecek bu sefer. Şu şekildeyken hemen, yani patlattı, kökü göründü. Bu şekildeyken biz burada yapraktan patlattığımız sukulentleri hemen dikiyoruz. Niye ben size yaprak dikerken iki çeşit yapıyoruz diye söylemiştim. İşte biri buydu, öbürü neydi? Patlayacağına emin gözüyle baktığımız veya onu oradan bir daha almayacağımız yaprakları şeye dikiyorduk. Yani strafora diktik, gördünüz siz de zaten. 104'lüye veya fark etmiyor. Eğer bir daha ben bunu buradan oynatacaksam böyle dikiyorum. Yani kasaya bir tane naylon seriyorum. Kasa delik olduğu için. Çünkü biz burada çok yaprak dikiyoruz. Hepsine viyol yetmiyor. Bir de çok aşırı yaprak çıktığı için seçiyoruz. Yani daha çok değerli sukulentleri viyollere, çok fazla olan yapraklıları işte bu şekilde yapıyoruz. Naylon seriyorum. Naylonu kesiyorum. Su aksın diye. İçine toprak dolduruyorum. Çok az bir toprak koyuyorum buna. 2 santim, 3 santim gibi. Naylonu birkaç yerden deliyorum, kesiyorum ki fazla su gitsin diye. Bu şekilde kasada da bu şekilde çoğaltıyoruz. Şimdi dikerken arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ikili, üçlü bir yaprak, ikili, üçlü, tekli, dörtlü, beşli de patlayabiliyor. Ben bunu 104'lüye dikiyorum. Zaten 45'liye de üçlü dikeceğim için burada 1-1,5 ay sonra zaten kökü tamamen burayı doldurmuş olacak. Onun için ben de buraya üçlü dikiyorum ki buradan söküp 45 diye geçirdiğim zaman hemen çabucak şu formu yakalasın diye. Siz tekli dikersiniz, üçlü, beşli, o tamamen size kalmış. Veya bir 13'lük, 14'lük saksı ya da yaprakları bu şekilde dikebilirsiniz. Yani yaprağı yatırdıktan sonra eğer az toprağa yatırdıysanız, oradan söküp alacaksanız şu an tam vakti dikmenin. Şimdi şöyle şurada şimdi mesela görüyorsunuz kimisi sararmış. Ben yaprakları normalde bazı sukulentlerde şu yaprağı ayırıyoruz. Bunlar şimdi ben ayrılanları ayırıyorum. Ayrılmayacak gibi olanları mesela daha patlatmasını bu tamamlamamış. Yani şuralardan tekrar tekrar yavru getiriyor. Onun için yapraktan ayırmıyorum. Burası önemli. Ki burada şeyine devam etsin. Patlatmasına devam etsin diye. Eğer ki patlatmış, daha patlatmayacak, o zaten şöyle oluyor. Bir tane bulayım size şuradan. Sararıyor, yani şeyini kaybetmiş. Şurada bir tane buldum.
Şu. Mesela bu artık patlatacağını patlatmış. Yaprak artık arkadan yumuşamaya başlamış. Bunu isterseniz ayırabilirsiniz ama ben hiç burada çok da ayırmaya uğraşmıyorum. İstersem zaten şöyle çevirdiğiniz zaman bak yavruyu hemen aldım oradan. Yaprağı ayırabilirsiniz. Böyle de dikebilirsiniz. Yapraklı da dikebilirsiniz. Yalnız burada tek dikkat etmeniz gereken şu kökleri birazcık şu şekilde ya birbirine sarın veya kısaltın. Çünkü burada kökü batırdığınız zaman zaten çok azıcık bir kökü var. Kök terse dönmesin. Orayı hafifçe, şurayı hafifçe delip hemen oraya batırıp bırakın. Şurada mesela bir tane daha var. Şöyle. Mesela yaprak gelişimi artık bitmiş ama yavrulamaya tekrar devam ediyor. Bunu ne yapıyoruz? Fazla uzun köklüyse şuradan hemen kökünü azıcık kısaltın ki daha rahat dikeceğiniz. Şurayı cımbızımın tersiyle hafif bir kuyu yapıyorum. Bunu oraya direkt böyle oturtup bırakıyorum. Şimdi burada durmasıyla, yani buraya buradan söküp buraya dikmemle burada büyümesinin arasında çok fark olacak. Neden? Kök bir kere yerinde oynadı. Gaye o zaten. Yani kökünü bir kere yer değiştirmek. Şimdi burada bıraksanız bunları, burada büyüse bu sefer tarla gibi biçmeniz gerekecek. Sökme zaten ileride hiç yapamayacağınız. Neden? Çünkü bütün kökler birbirine dolanacak. Buradan çektiğiniz gibi hepsi gelecek. Onun için yaprağı diktiğiniz, yani yaprak yatırdığınız zaman şu şekilde patladı mı daha beklemeyin. Hemen onları mesela yarın bir gün Sedeveria, Echeveria o modellerin yapraklarını da yatırıyorsunuz. Biliyorsunuz onlar da yapraktan çoğalıyor. Bu şekil olduğu zaman, yani kendini gösterdiği zaman hemen onu oradan almanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bırakırsanız burada önümüzde yaz çok hızlı şekilde burada boylanır. O zaman da alıp dikmeniz daha zor olur. Onu söyleyeyim. Bu da aynı mesela. Şimdi bunu isterseniz yaprakla dikin, isterseniz yapraktan ayırın. Hiç fark etmez. Yani gelişimini tamamlamışsa yaprağı alın üstünden. Yaprağı bırakmaya artık gerek yok. Çünkü yavrulayacağı kadar o yavruladı artık. Daha yavrulamış. Şu şekilde hemen oraya batırın. Üçlü şekilde. Ben üçlü dikiyorum da artık siz nasıl dikerseniz bilmiyorum. Buradan alırken de arkadaşlar ben buradan şimdi hep büyüklerini seçiyorum. Neden büyüklerini seçiyorum? Ardında da yeni patlayıp yetişecek yapraklar var. Onları yerinden oynatmamak istiyorum. Onun için diyorum işte bu şekilde olduğu zaman almanız gerekiyor. Neden? Büyüklerini seçip alırsanız öbürleri hem yer açılır, fazla da kökler birbirine geçmiş olmadan çabucak Yani haftada 2 kere bundan ben şey almış olacağım. O şekilde bitireceğim bunu. Mesela bu şeyini bitirmiş bakın. Yani yaprak sararmış artık. Bunu artık burada tutmaya hiç gerek yok. Onu ayırın ondan. Yani canlı ve diri yeşil olanları isterseniz bırakabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Şu şekilde kökünü hafifçe şöyle yuvarlatın. Yani kök saça, yani dağınık olmasın. Oraya açtığınız küçük yere şu şekilde batırın, bırakın. Bunu torf, kokopit yine mil toprağına dikiyorum. Buna çok hafif bir su vereceğim. Bak su vermeyeceğim demiyorum. Çok hafif bir su vereceğim. Birkaç gün sonra veya işte 4 gün 5 gün sonra kök hızlıca çalışmaya başladığı zaman, çünkü biliyorsunuz çok hızlı büyüyen bir sukulent çeşidi. O zaman düzenli su vereceğim ama aşırı değil. Yine susuz bırakacağım onu ki biliyorsunuz ne oluyordu? Çok su verirsem bu yeşile döner, boylanır. Kesinlikle bu diktiğimi güneş yere koyacağım. Güneş görecek. Çünkü güneş görmezse ne dedik? Rengi kırmızıya dönüyor. Pardon, yeşile dönüyor. Güneş gördüğü zaman hem boylanamıyor hem rengi kırmızıya dönüyor. Ayrıca susuz da bırakacağım onu. 104'lüye bir de şu 3 tane üçlü dikmemdeki bir sebep de hızlıca burayı kök dolduracak. Ben bunu istediğim zaman buradan alıp dikeceğim. Yani bitki burada susuz kalacak. Kökü dolduracak, köklenecek. Evet, ama ben istemedikçe bunu buradan alıp başka yere dikmeyeceğim. Ve bitki de burada büyüyemeyecek. Sukulentlerde neydi? Bu kök burayı doldurur. Bitki ondan sonra yukarıya doğru büyüyemez. Büyüyemediği zaman sadece su veririm ona. Ne ölür ne güler. Burada yaşar. Hatta ne olur? Bedeni irilenir. Yaprakları daha sert olur, kalın olur. Onun için 104 diye üçlü dikiyorum. Çabucak bu kökü doldursun burada. Fazla da büyüyemesin. Mesela bunu şimdi ben direkt 45'liye diksem burada çok çabuk büyür. Çok çabuk büyüdüğü zaman bu sefer hemen yatar. Onu da istemiyorum. Zaten bu sukulentin satılabilmesi için şu formda olması gerekiyor. Yani dik durup fazla boya gitmemesi gerekiyor. Çünkü fazla boya gittiği zaman biliyorsunuz ki bu tarz sukulentler insanlar tarafından pek beğenilmiyor arkadaşlar. Bu sukulentten ilgili başka söyleyeceğim herhangi bir şey gelmiyor aklıma. Yapraktan nasıl üretildiğini söyledik. Hatta iki çeşit söyledim. Eğer yerinden oynatmayacaksanız direkt bu yaprakları bir saksının üstüne de dikebilirsiniz. Ama orada boylandığı zaman da tekrar kesebilirsiniz onu. Sorun yok. Ama ben Bunu buradan oynatacağım için zaten şu an çok sık. Zaten bu şekilde de bırakırsanız yarın bir gün şu aralardakilerin çoğu çökme yapar. Yaprak bu şekilde patladı. Onu artık nereye dikecekseniz hemen oradan alın dikin. Fazla bekletmeyin. Bu sefer aşağıda kökler hep birbirine dolanır. Daha sonra dikmeniz çok zor olur arkadaşlar. Aklıma başka inşallah bir şey kalmamıştır söyleyeceğim. Eğer sizin merak ettiğiniz bir şey varsa zaten ulaşıyorsunuz bana arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah.